Hepinize merhaba, nasılsınız?
Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyin.
Ben çok iyiyim. Bugün Edirne'ye gideceğim. Liseden arkadaşlarımla buluşacağız.
Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyin.
Yani orada bir arkadaşımın evi var, orada kalacağız. Bunu videoya çekmek istedim. Umarım beğenirsiniz.
Sen yabancı bir sonbahar, ben sevdalı koca çınar. Kaç mevsim.
Florya'da indim. Akvaryumun yanında bir tane AVM var. Birkaç kırtasiye eşyası lazım bana. Daha 4 saat var. Burada da sadece D&R varmış. Ben penguen falan vardır diye düşündüm. Orası daha uygun oluyor diye. Bir tık çekiniyorum ama herkes birileriyle konuşuyor. Ben de sizle konuşabilirim bence. Bugün modum düşük gibi ama değil. Çünkü geç uyudum. Erken uyandım. Ve şu an 2 saatim falan var. Geç kalmaktansa erken gelmeyi hep tercih ederim.
Kanka sil kanka. Kanka sil kanka. Kanka izlemeden.
Ha? Ha? Niye beni görmek istemiyor musun daha fazla?
Bu kız çok değişti. Çok kötü davranıyor.
Kötü davranıyor. Ben trench coat'unu elledim diye bana diyor ki bunu yeni yıkadım. Ben sanki haram onun yıkasın.
Ha, kamera diğer tarafta. O arkadaşlarım var.
Sen de içindesin ya. Gerçekten. Kanka sen turizmci olacaksın ya. Bizi gezdirsene.
Arkadaşlar ben sizi niye gezdiriyorum?
Niye? Para veririz sana.
Aa,
Niye? Rehberlik yaparsın.
Ben rehber değilim.
Nesin sen?
Ben turizm işletmeciliği okuyorum.
Ha. Hiç işime yaramayacak.
Ne oldu lan?
Hı. Kaçırıyorlar dedim.
Kanka boşluk.
Şş, tamam. Milleti galyana getirme oğlum. Kanka bütün tren paniğini biz yapıyoruz.
Kanka yıldız görüyorum bir tek.
Yıldız.
Yıldız mı? Kanka bir tane ağaç çalı var orada sadece. Salak şurada. Ağaç ne ala? Ha.
Ya kalırsak burada.
Bak normalde 10 geçe inmemiz lazım.
Ucuza geleceğiz.
İndik. Yarım saat rötarlı olmakla birlikte.
<laughs> Dilara ile yanlış yola giriyorduk. Bizi takip ediyor haberler.
<laughs> Kanka biz biraz hızlı yürüyoruz diğerlerine göre. Diyorum ki Emel gidiyorum, diyor ki aha burası değil ki.
Bir de diyor ki
İlk defa Edirne'ye geldim. İlk defa değil de yani buraya ilk defa geldim. Öyle işte.
Emel'in yolu gösterdiği sonradan aklımıza geldi Dilara'yla.
<laughs> Burada patron Emel. İnşallah bizi evden atmaz.
Patron Emel ne derse. <laughs> Oğlum ben olsam atardım bu arada ya. Emel kıyamaz bize ama ben atardım sizi.
Ne haber?
Ben sizi evden atardım.
Öyle de kaliteli dostluklarım.
Sen niye bizi evden atıyorsun lan?
Böyle de kalite.
Kanka.
Şu an yemek yiyecek bir yer arıyoruz. Bu arada ben Edirne'yi niyeyse çok özür dileyerek köy gibi bir yer olarak hayal ediyordum. Ama bayağı normal, sanki Küçükçekmece'de geziyorum yani. İstanbul'a çok benziyor.
Yalan söylüyor.
<laughs>
Yalandır.
İşte böyle kaliteli arkadaşlarım olduğunu söylemiştim.
Kanka kızlar benden bir hafta önce yerleşti.
Onlar nasıl
Yapıyor arkeoloji ya.
Yarın buna salam alırım.
Onu dedikten
Yemek yemeye gidiyoruz şimdi. Diyorum Edirne İstanbul'dan daha yoğun, şaka gibi.
korkuyorum evet.
Ben az önce de köy gibi hissettiğimi söylemiştim ama gerçekten çok kalabalık.
Benim ne dedin? Benim okuduğum yeri ezikledin şu an.
Eziklemedim kanka, köy demek ezik mi demek?
Ama başta köy benim memleketim, haddini bil, doğru konuş.
Sen ne?
Evet.
Ama Mimar Sinan'ın
Hollandalı lan bu Hollandalı.
Gelmiş.
ustalık eseri burada.
<laughs>
Yani önemli, hakkını yemeyelim.
Az önce tek minareli bir şey gösterdiler. Diyorlar ki bu, ben diyorum yok artık. <laughs> Ama inandım.
İnandı ya.
İnandım.
Cahil. Denizi yok buranın.
Köfte ekmek yemeye geldim. Yemin ediyorum yediğim en iyi köfte olabilir.
Kanka boğuluyor.
Kanka sen kenarda boğulursan sevinirim.
En uygun şeyi yedim ve çok mutluyum.
Yani biz köfte, ekmek ve <laughs> ayran ne kadardı biliyor musun?
Ağlayacağım galiba. Çok duygulandım ya.
35.
Ya ama ne eti olduğunu biliyorum. Çok güzeldi ama ne etiyse de afiyet olsun.
Yemin ediyorum çok güzeldi ve böyle hani eti de çok iyi pişmişti falan. Acısı da çok güzeldi ve biz çok açtık bilmiyorum ama.
Ama şeyi bekliyoruz böyle hepimiz 150'şer lira falan ödeyeceğiz falan.
Hı. Ha öyle bir şey. Bir de hani küçük de ekmeği diyoruz ya, diyoruz ne kadardır şimdi kim bilir azıcık da ekmek falan ama ha doyduk ama yani göz doyurmuyordu ekmeğe, ne yalan söyleyeyim.
Hani 35 lira verdik. Adam diyor ki promosyon diyor ayran.
Ama ayran dedik, hani ayranı 30 lira eklese bir şey demeyeceğiz yani, öyle bir şey bizdeki. Sonra ayranla beraber 35 aldı. Vallahi şaşırdım. Edirne'de okunurmuş bu arada. Her gün köfte yiyeceksin ama o şartla.
Yemin ediyorum kanka.
<laughs> İnşallah okey mokey demezler, eve gideriz. Ben yorgunum çünkü.
Okey.
Uf. <laughs> Bak ya, bak ya.
Çaydan İçmiyorlar. Tekte içemiyorlar. Sana içerek.
<laughs> Bu kadar teknik olmak zorunda mısın Buse?
İyi çekim oluyor.
<laughs> Saat 4'e gel. Az önce polis geldi. Buraya gelmedi bu arada. Çapraz daireye geldi.
Polis yine mi kızıyor lan?
Polis gidip gelip kızıyor.
Evet polis bir...
Yine aynı kişinin sesi değil mi bu?
Saat 4. Mikrobunu bulaştırma mı diyor.
Sen orada yazsan.
<laughs>
İşte iyi geceler. Aşk konuşulan masada Dilara'nın
Astım. Unumu eledim. Eleğimi astım.
nugget kemirişi.
Hazırlandık, çıktık. Ben saçıma maşa yaptım ilk defa, nasıl olmuş?
Hepimizin ilkleri oldu. Ben de mavi eyeliner sürdüm ilk defa.
<laughs> Öyle biraz dolaşacağız Edirne'yi.
Şey, merhaba diyorum.
Bakalım.
Saçım bozuluyor ya. Güzel bayan. Bayan.
Bayan.
Kapat.
<laughs> Kapat.
Kapat. Bayan.
Malum parti üyesi.
Malum artık.
Üzdü beni bir durum.
Ne?
Restore ediliyor olması.
Evet ya.
Ama Ocean.
Edemezler Mimar Sinan gibi.
Ya zaten ben Kız Kulesi'nden sonra restore olayına tamamen.
Evet kanka ya.
Bu arada Demir İskele'yi öyle bir restore etmiş ki elin şeyleri, yabancıları gerçekten harika etmişler.
O ne? Hep öyle oluyor ve bu çok... Aa, magnet!
Gösteririm, resmini koyarım. Hayır. <laughs> Geldik ama çok beklediğimiz gibi değil. Çünkü çoğu restore içinde zaten. 4'te 1'i falan açık şu an bence. 5'te 1'i ya da.
Arkandaki tarafını ilk defa açmışlar.
Ha. Tarafı çıkış bana çıkış gibi geldi.
Çıkış mı orası?
Bir bakayım şuraya.
Aa, Edirne yazıyormuş burada. Oha, o kadar şey Edirne mi yazıyor?
O kadar şey. <laughs>
Gerçekten.
Ay çok güzel bir yerdi ya. Bu son gezdiğimiz müze hakikaten harikaydı. Yapısı da öyle zaten. 3 katlı falan çok güzeldi ya. Ben çok beğendim. Şu çocuğa da rezil olduk neyse. Rezil. Sonra anlatacağım. Mal gibi bağırdım. O da o anda oradan geçti falan. Rezil. Her neyse. Onun dışında harikaydı. Ben Edirne'yi gerçekten köy sanıyordum.
Evet.
Ve bunu daha önce de <laughs> söyledim. Ve gerçekten böyle müzelerin olduğunu hiç düşünmüyordum. Hiç. Bilmiyorum bunu kim düşündüyse, kim yaptıysa helal olsun.
Yeni yapılmış bu arada dediğim gibi.
Sordun mu?
Hayır. Kanka yoktu bu. Ocakta yoktu burası. Evet, çok güzel.
Vallahi çok iyi ya. Her neyse çok iyi yani. Böyle. Sonraki bunu da denk geldik. Yani bunun burada olduğunu bilmiyorduk yani. Denk geldik. İyi ki de girmişiz. Hepinize tekrardan merhaba. Yemek yedik, bir de dondurma yedik. Şimdi yarın geleceğimiz kiliseye bakıyoruz çünkü kapanmış. <laughs> Yarın geleceğiz buraya da. Şimdi herhalde eve mi gidiyoruz? Ne yapıyoruz? Eve gideceğiz. Ondan sonra da oraya yakın bir yerde okey salonu varmış. Oraya gidip okey oynayacağız ve bugünü böyle bitireceğiz. Öyle.
Bence de eve girmeden gidelim.
Peki saçlarım hakkında hala ne düşünüyorsunuz?
Emel bence de kanka eve gitmeden gidelim.
Çok güzel.
Ha, sen video mu çekiyorsun?
Okey mi?
Evet. Fark etmez.
Kanka okey.
Bowling'e gider miyiz?
Benim canım arkadaşlarım çok kararlıdır söylediklerinde.
Bowling bugün biraz çok zor ya.
Hep yaparlar.
Şey de yapabiliriz böyle, tam kapanmadan da çıkabiliriz dışarı.
<laughs> 400 farkla kazandık bir dakika. <laughs>
Kaç farklı?
400.
Harbi mi lan?
Valla daha fazla hatta 400, 600, 600, 700 fark falan.
Ya biz de kazanmak zaten alışkanlık olduğu için şaşırmıyoruz yani.
Dilara yazdığı için kazandı.
Evet ben yazdığım için kazandım. <laughs> Hayır bu arada. Hayır bu arada.
Kendisine şey yani. Yanlış hesapladı.
Toplayın.
12 istedin, 12 attım lan.
Tamam onun cezasını yazmadım ki zaten.
Sen niye öyle yaptın? Ha? Yanlış hesapladı bu arada.
Bana sordu, ben dedim bana da bu lazımmış. Kim?
Sen.
<gasps> Şeytan. Neyse bir şeyine girmemiştik zaten.
Hani şunu. Aa, şeye benziyor böyle.
Ha, oy.
Hadi gidelim.
Günaydın.
Günaydın.
<laughs> Bugün nereye gidiyoruz?
Kahvaltıya.
Kahvaltı yapacağız. Sonra da Karaağaç'a gideceğiz.
Bisiklet süreceğiz.
Bisiklet süreceğiz. O yüzden eşofmanla gidiyorum ben.
Açık olsa gidelim.
Dün akşam o kadar yorgunduk ki bu arada. Bir de şey çok koyu muhabbet döndü.
Hayır kanka çok muhabbet evet hiç yani.
Yani koyu muhabbet döndü.
Yiyecek olsan ne olursun bak, muhabbet bu olma.
Aha! Ya yanına hayvan olsan da.
<laughs> Bana çita dediler biliyor musunuz?
Bana ne dediniz lan?
<laughs>
Ben sana tavşan
Koala dediniz.
Koala dedik.
dedim.
Ama sen aşk kadınsın.
Kanaryo bir de. Kaya dedim galiba ben sana
Ne dedi biliyor musunuz? Ha?
Kaya dedi.
Ne dedim aşkım?
Ama Emel bana müzik kutusu dedi.
Karakterine bağdaştırdım. Kaya'yı böyle düşünme.
Yaz ben öyle <laughs> hiç de Kaya değilim ben.
<laughs>
Yok ya, ben bazen sinirli biri oluyorum.
Ama başlarken de şey diyor arkadaşlar, yani hani herkes birbirinin karakterine göre istediği gibi söyleyebilir yapıyor.
Aynen diyor ki istediğiniz özgürüz falan. Ama bana da Kaya diyor, Çito diyor, sert sert. Diyor ki işte sevdiğiniz özellikler, diyor ki liderliğin.
<laughs> Benim gözümde nasıl bir şeysin?
Sen bana aşıksın galiba.
Aşk oğlum. Yok değilim.
Ben eşofman giydim.
Ben turuncu eyeliner çektim falan, değişik bir şeyler yaptık.
Buse kumaş sivit yaptı. Aynen.
Evet, o yüzden gözünü takma.
Evladım pantolon tişört giydi.
Kanka ama güneşten göremiyorum. Zeynep'im de çok güzel ama.
Hanımefendi yine kazak, gömlek falan giydi. O kadar
Zeynep'imi de çek.
Ay tam dönemedim.
farklıyız ki aynen.
Çek.
<laughs> Hepimiz o kadar farklıyız ki şu an anlatamam.
Güzel.
Gerçekten çok güzel. Ben burada yediğim her şeyi çok beğendim.
Kanka hayatımda yediğim en güzel poğaça. Abartmıyorum.
Can atmıyorum kanka.
Yok abartmıyorum.
Hayır, gelebilirsin.
Ya da biz açız. Saat 2.
Ama kaşarı da çok.
Kaşık çok güzel.
Ve çok güzel.
Şeye benziyor. Hani aşıklar böyle bilmem sene sonra otogarda falan buluşurlar ya.
Evet. Ya benim bu bronzerım eşofman için fazla oldu.
Emre demiş ki dikkat et papazla papaz olma.
<laughs> Bütün arkadaşlarını kendine benzetmiş yemin ederim.
Benim kanki işte. Birinci saniyeden daha iyiydi bu.
Evet. Anam böyle.
Ya işte biz bir yapının önünde fotoğraf çekiyorduk, koyarım zaten. Sonra Çingene bir abi geçiyordu atıyla falan. Biz de fotoğraf çektik o sırada.
Roman mı deniyor? Çingene mi deniyor?
Çingene kanka.
Çingene deniyor ya herhalde, bilmiyorum.
Çingene çingene.
Ama böyle hani galiba etrafındaki insanları aşağı gördüğü için ama.
Evet. Büyük ihtimal ama çok böyle ermiş birine de benziyordu bu arada konuşmaları falan filan.
Kafa bir insandı.
Sonra işte bizim bölümlerimizi sordu. Ben söyleyince şey diyor.
<laughs>
Hayır falan <laughs> yapıyor böyle. Diğerlerini beğendi de beni beğenemedi.
İlk defa bu arada bölümümü beğenen bir insan var.
<laughs> Yok dosya parası.
<laughs> Zade.
O kadar da şey olmuş. Haramzade dedi biliyor musun?
Kanka neyse bayan da erkek arası.
Evet.
Yanlışlıkla bir müze daha bulduk. Fatih Sultan Mehmet Müzesi.
Edirne'de gezecek çok yer varmış. Ben bilmiyordum.
Varmış. Evet.
Aa, bu da çok güzel.
Ay çok güzel buralar ya. Göstereyim.
Fatih ortadaki. Hı?
Üzüldüm ya, çok şey duruyor.
Kim? Kanka hepsi böyle sanki az önce bir şeyler çekmiş gibi.
Bakın Dilara bana pamuk şeker aldı.
<laughs> Çok romantik.
Çok romantik.
Şimdi Etnografya Müzesi'ne gidiyoruz. Fatih Sultan Müzesi çok güzeldi. Çok da eğlendik orada. Nasılyım aşk? Telefon var elimde bir de.
Bir de aşkım diyor ya. Romantik.
<laughs> Bu kız aşk dolu bir kız oldu. Ya girdiğimiz en ayrıntılı müze olabilir bu arada. Yani milattan sonra 1. yüzyıldan bile ürünler vardı. Gösterdiğim takıların çoğu zaten milattan sonra 1. yüzyıldı. Ve Osmanlı döneminden işte Mustafa Kemal'in Edirne'ye geldiği zaman içtiği sigaradan düşün. Yani 1900'lü yıllarda milattan sonra 1. yüzyıla kadar bir sürü şey vardı. Çok böyle şey, adı neydi, mezar taşları falan çok burada, bir tık korkutucu.
Lahitler.
Lahitler de var. Ya Edirne köy değilmiş, ben hala oradayım.
Evet, Edirne köy değil. Öyle düşünmeyin.
Edirnelilerden özür diliyorum.
<laughs> Bütün Edirnelilerden ve Edirne'de yaşayanlardan.
Edirne'de yaşayanlardan, önce Emel'den, sonra diğer kankilerimden özür diliyorum.
<laughs>
Durakta 3 tane böyle güzel olay yaşadık. Çok güzeldi üçü de.
Evet.
Pamuk şeker yiyorduk. Çocuk böyle küçük bir çocuk açtı camı. Neden pamuk şeker yiyorsunuz dedi.
Ama bağırarak böyle.
<laughs> Evet.
Çok güzeldi.
Sonra işte biz ona götürüp bir tanesini verdik falan. Annesiyle babası da çok tatlı insanlardı.
Bir şey demediler. Böyle ağlıyor.
Hiçbir şey demediler.
Bir de böyle yapıyor bize. Elinde de bir pamuk şeker çubuğu var.
Evet. <laughs> Ondan sonra yanımıza bir teyze oturdu. Şey diyor, biraz oturayım işte gençliğinizin kıymetini bilin falan. Sonra bana böyle yaptı. Uy, güzel kızlarım yaptı bana böyle.
<laughs>
<laughs>
Peki Allah hayırlı kısmetler versin.
Aynen öyle diyor.
Yaş tahmini yaptık. Dedi ki 55 yaşında mısınız?
Evet.
Ondan sonra hayır çıkın dedi. Dedim ki 65 mi? Kızlar da 66, 65 mi falan filan. 83 yaşındasınız dedi. Ve böyle gencecik.
Evet. Gencecikti yani.
Gençliğinizin kıymeti.
Ama gerçekten Balkan kadınları çok çalışkan oluyor. O yüzden böyle genç yaşlanıyorlar bence.
Kanka evet. Evet belliydi zaten. Ve çok enerji doluydu yine ona rağmen.
Evet.
Çok tatlı.
Evet. Çok tatlı inşallah.
İnşallah biz de öyle oluruz.
Şöyle 4 tane o teyzeden geziyoruz böyle.
Değil mi?
Çok tatlı. Ay maşallah.
<laughs> Ay maşallah ya. Evet öyle. Öyle. Şimdi Karaağaç'a geldik. Trakya Üniversitesi'nin Güzel Sanatlar Fakültesi'nin olduğu yere. Fakültede inek var. Yemin ederim ve hani dersliklere baksanıza harika değil mi? Hani tek katlı, gerçekten Medipol'de 10 katlı bir okul. İstemediler. Benimle beraber olmak istemediler. Anlayış gösteriyorum. Yapacak bir şey yok. Kaçtı ya eşek. Ona ot götürdüm halbuki istemedi. Her neyse. Ben gerçekten küçük bir şehre yatay geçiş yapmaya karar verdim. Bunlar derslik. Böyle okul olur mu? Ben istemiyorum. Ben buraya geleceğim. Ha beni alırlar mı bilmiyorum çünkü Güzel Sanatlar Fakültesi ama bölüm de değiştireceğim. Çok güzel ya. Benim de böyle okulum olsun. Pislik.
Kanka.
Beni de alsınlar buraya.
İşte bundan sonra benim fakülteyi göstermeye utanıyorum ben. En güzel bu değil mi? Hani diğer fakülteler.
Hogwarts'a benim okula gelen tren bile yapmışlar arkadaşlar.
İlahi.
<laughs> Şaka.
Kanka tren sonuna mı tanıdın?
Burası bildiğin millet bahçesi gibi.
O kadar niye kalabalık?
Kesin kesin Meral Akşener yapmış. <laughs> Teyze ne diyorsun teyze? Of.
Aa, Lozan Anıtı gelin.
Lozan Anıtı bile var üniversitenin içinde.
Lozan Anıtı çok iyi ya.
Biz üniversitenin içinde Starbucks'la kahve dünyası var. Acaba hangisi daha çok ciro yapacak diye tartışıyoruz. Benim bir hocam burada okumuştu. Bayağı övünerek anlatıyordu. Ben diyordum ne olabilir falan. Lisedeyken hakikaten. Ha işte Trakya Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi falan diyordu. Ben anlamıyordum. Diyordum abartma ya, Trakya Üniversitesi ne olabilir falan. Çünkü bir de o zaman üniversitelerle alakalı çok şey bilmiyordum. Ama şu an Trakya Üniversitesi'nin, <laughs> Edirne'nin ve bu Güzel Sanatlar Fakültesi'nin değerini öğrenmiş oldum. Bu anıt hakkında bir şeyler okuduk. Anıt 1998'de yerleştirilmiş, açılmış. Şeymiş bu genç kız işte zarafeti ve adaleti temsil ederken elindeki kuş özgürlüğü, elindeki belgeler Lozan Anlaşması'nı. Bu en uzun direk Türkiye'yi, en kısası da kara ağacı temsil ediyormuş falan. Şöyle bir kafeye geldik. Çok güzel değil mi? Fotoğraflarını koyarım ama çok güzel bir yer. Edirne normalde çok uygun ama burası bir tık İstanbul fiyatlarıyla aynı. Mesela normalde çay 5 lira falan, burada 15 lira. Evet, şimdi İstanbul'da 20 lira baktığında ama daha uygun diğerlerine göre, öyle söyleyeyim.
Öyle ya, çok keyifli oluyor. Ben bu kadar keyifli olacağını düşünmüyorum. Tabii kızlar var diye eğleneceğimizi biliyordum ama bu kadar farklı yer göreceğimizi bilmiyorum ya. Çok şaşırıyorum. Hiç araştırmadan geldiğim için büyük ihtimalle. Şaşırıyorum ama bence sanki araştırılmadan gidildiğinde daha heyecanlı oluyor. Tabii anlamak için o an araştırıyorsun, o ayrı bir mevzu ama öyle. Yorulduk bir tık. Sonra zaten yarın sabah 8'de tren var. Evet, şu an geri dönüyoruz ve Edirne gezimiz.
Şuna bineyim. Şuna bineyim misin?
Bin kanka. Bin. Bin kanka, niye binmiyorsun?
Bak binerim ha.
<laughs>
Gaza getirmeyin.
Gezimizin sonuna gelmiş bulunduk.
Evet.
Görüşürüz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Dilara izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalına abone olup beğenmeyi unutmayın. Like atın.
<laughs> Bu kadar kanka.
Başka ne yapılıyor? Bu kadar. Bol bol yorum atın.
<laughs>
Arkadaşımı destekleyin. Bay bay.
Hoşça kalın, hoşça kalın.